Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 Multiplayer oynayacağız. <clears throat> Dur ya. <clears throat> Şunu değiştireyim. <clears throat> Değiştiremedim ya. Yorumlara yazın. Değiştirek. Neyse. Arkadaşları çağırsam mı ya? Yok. Ama bu lavuklar kim? Başlasanız oyunu. Bura nere oğlum? Ha, ses kapalı lan, ben de sessiz. Manara dünya. Biz de ölebiliriz var. O ne oğlum? Ben şuraya gireyim. Şurada sanki pompalı var. Ben şuraya gireyim ya. Biri kanalizasyon suyunu çekene kadar burada kal. Bu kanalizasyon suyunu aldınız değil mi lan? Allah! Gel lan şuraya. Hey eşekler bırakmamışlar mermiye. Oğlum burada. Biz bu arada hangi modda oynuyoruz lan? Açtılar mı oğlum burayı? Herkes öldü herhalde. 6 kişiyiz. Oğlum ilerleyemiyor. Allah. Oğlum gördüler. Oğlum bunlar çok hızlı galiba. Ekstremde miyiz? Oğlum çok bak bu ne ya? Şu çekimlere ben çekimler sonra işte koyun. Alırım da ya çok. Çekmem istediğim oyunları çekmeye çalışacağım daha çok. 4 kişi kaldık ya.
Oğlum kimse bir şey yapamadı lan. Bak iki kişi oynasan hadi neyse. Aha. Bu adam mermi mermi. Helal lan. Ben de mermi arıyorum koç. Res mermi var mı? Buraya aç, buraya, buraya. Buraya aç. Aç eşek. Silah zoruyla mı yaptır ha? Ne yapıyorsun dayı sen ya? Oğlum bunlar Türk mü bilmiyoruz ki. Hediye kutusu alak. Bu hediye kutusu ne halta yarıyor arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız? Kış biteli kaç öyle. Oğlum nerede silah mermisi yok hiçbir yerde ya. Ben üstüne düştük. Biz hangi moddayız o da önemli. Ha şuraya girek. Normalde bu kadar kişi niye öldü? <clears throat> Koçum oyunu bitir ne ha? Oğlum Granny geldi eşek. Oğlum Granny geldi, vur şunu vur. Vursana. Şu sus ya. Dur lan parayı. Diğer kişi nerede? Biz ikimiz burada takılacağız o. Diğer lavuk nerede oğlum? Koş koçum. Ha, kapı kolu. Kapıdan kaçacağız herhalde ya. Hatta ha normaldeymişiz. Gift al şunu. Şu et ver et. Mutfağa gidelim, et verelim çocuğa. Ben niye bu kadar ses konuşuyorum ya? Orada mı? Oğlum bilgi ver, bilgi, bilgi. Eşek. Eşek oyuna gidin ya. Bak aç aç. Oyun istiyor abisi. Sen onu ye koçum, ben de seni koçum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen kaç FPS'sin oğlum? 4 FPS'e mi oynuyorsun oyunu?
Aç şurayı da. Normal mod 9 kişi, oyunun başına 6 kişi öldü böyle. Biz oyunu bitirdik bu. E koçum, diğerleri bir bok yapmadı. Handfield nerede lan? Bunlar bir boka yaramıyor, bir de eşyamızı mı almışlar lan? Durun 2 dakika esneyeyim ya. Ya ne yapıyor? Oğlum çok zor vuruyor bunu. Oğlum bu oyun yok. Aha, bitirdik oyunu. Aa. Gel bakalım ya. Bir tane bir. Neyse ben kaçayım ya diğerlerinden, bana ne. Ne oğlum? Oğlum ne eksik lan? Onun o diğer lavuk nerede? Yok, çık sunucudan. Çıktım sunucudan. Oğlum nasıl lan? Karakter yapmaya gidelim.
Hadi başlayalım. Allah. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın. Buraya koyarım. Zaten linkini de açıklamaya koyarım buraya. Sıçtık. Arkadaşlar bir de Pinterest iyi hesabı da açacağım. Orada rastgele görüntü. Ağır öldünüz. Böyle rastgele ekran görüntüsü. Hani böyle ben oyunların ekran koyup Google buluyorum ya. Siz işte oradan koyarım, oradan bulursunuz. Yani hiç uğraşmayın. Uğraşmayın diyor. Bu kal. Allah seni. Lan. Oğlum ekstremde istiyordum. Oyun çok kasıyor ya. Ama şuradan çıkarsa Grandpa ayısı var ya. Kesin buradan çıkacak eşek. Demedim mi ben? Oğlum kulağım çok ağrıttı. İntihara sürükler bu ne biçim? Bir lavuk daha var orada. Ne yapıyorsun lan?
Eşek.
Lan gel ya. Lan çık. Eşek seni. Gel gel ihtiyar. Lazım. Hadi beni ye. Oh! Ne oldu lan? Aa, şimdi Granny ve Grandpa. Gir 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 gir. Al Granny Grandpa geldi hepsi. Neyse feda ediyorum. Sen zaten maldın. Ölmedi mi kimse ya? Geberdin mi? Gebermiş. Anahtarını alamıyor muyuz ya? Neyse. Kapatayım oğlum. <clears throat> Kış biteli çok oldu. Bu niye şimdi hala var?
Çık çık. Kimse kalmadı mı lan? Wait, yes. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. TikTok hesabını da takip etmeyi unutmayın. Pinterest'te açarsam onu da takip etmeyi unutmayın. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bay bay.